Aylarca harcanan vakit, akıtılan terler, harcanan paralar, yapılan yatırımlar, yapılan toplantılar hepsi sonunda bir sonuç verdi ve gerçekten ben bu sonuçtan memnunum. Ben ve ekibim ChatGPT'nin kripto paralara özel versiyonunu bir Telegram botu olarak geliştirmeye çalışıyorduk bir süredir. Evet, bunu gerçekten başardık ve gerçekten de güzel sonuçlar alıyoruz. Bu Telegram botunu kullanmak ücretsiz. Bu Telegram botu bizlere istediğimiz herhangi bir kripto para biriminin için güzel bir analiz yapıyor. Bizlere kar alma noktası, stop loss noktası veya o an alıp veya satmalı mıyız gibi sorularımıza cevap veriyor. Dediğim gibi bu botu kullanmak günlük 3 hakka kadar ücretsiz. Daha sonra ise isterseniz aylık küçük bir miktar ödeme yaparak sınırsız kullanmaya devam edebilirsiniz. Ya da aşağıda bulunan Bybit Affiliate linkine kayıt olduğunuzda tekrardan dediğim gibi sınırsız ve ücretsiz bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz bu botu. Hadi bakalım benim gözümden bu bot nasıl çalışıyor, neler yapabiliyoruz bu botla inceleyelim. Şu anda Telegram'da botla konuşmak üzereyiz. Burada /analyze komutuyla birlikte istediğiniz herhangi bir kripto para birimini analiz ettirebiliyorsunuz. Aynı zamanda İngilizce bilmenize gerek de yok. Bu botu tamamen Türkçe bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yani /analiz komutuyla beraber bu botu Türkçe bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Burada istediğiniz bir kripto para birimini sizin için analiz edecektir. Bot bizlere otomatik standart bir şekilde 1 saatlik grafik üzerinde bir analiz yapacaktır. Ancak istediğiniz zaman dilimini aşağıdan değiştirebiliyorsunuz. Burada bizlere Solana için bir analiz yaptı. İstediğiniz dediğim gibi herhangi bir kripto para biriminde analizlerinizi yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda analiz yaptığı grafiği daha detaylı bir şekilde TradingView üzerinden de görebiliyorsunuz. Veya daha detaylı bir şekilde sizlere hangi noktaları vermesi gerektiğini de söyleyebiliyorsunuz. Kullanıcılarımızın bütün ihtiyaçlarını düşünerek aslında ve global bir şekilde bu botun kullanılmasını istediğimiz için bu bota Türkçe sorular sorabiliyorsunuz, Türkçe komutlar kullanabiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok iyi özellikler. Dediğim gibi bu bota ChatGPT'de olduğu gibi istediğiniz soruları sorabiliyorsunuz. Mesela ben burada Solana için bizlere analiz yaptı. Solana için bizlere daha fazla kar alma noktası vermesini isteyebilirim. Bunu yaptığımızda bizlere daha da fazla kar alma noktası verecektir. Bu botu analizlerimizde yardımcı olarak kullanabiliriz. Bu botu bizlerin yönelimimizi belirlemek için kullanabiliriz. Yani o an ayısal mı olmalıyız yoksa boğasal mı olmalıyız? Bu tarz durumlarda gerçekten güzel bir yardımcı oluyor bizlere. Şimdi ise sizlerle birlikte zaman dilimini değiştirmek istiyorum. Mesela ben burada 4 saatlik grafikte de Solana'yı analiz etmesini isteyebilirim. Burada 4 saatlik grafikte bizlere analizlerine tekrardan bir satın al sinyali verdi. Yani 1 saatlik grafikte de olduğu gibi. Ancak bu zamanla zaman değişiklik gösterebilir. Yani bir zaman 1 saatlik grafikte al sinyali verirken bazen 4 saatlik grafikte sat sinyali verebilir. Stop loss noktaları değişebilir, kar alma noktaları değişebilir. Bu yüzden sürekli bu botu kullanmakta fayda var. Dediğim gibi bu botu kullanmak ücretsiz. Ancak sınırsız bir şekilde kullanmak istiyorsanız da Bu botu küçük bir bedel ödeyerek sınırsız versiyona yükseltebilirsiniz veya aşağıda bulunan Bybit Affiliate linkine kayıt olarak hem sınırsız hem ücretsiz bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Aynı zamanda botla ilgili olan bütün sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Aynı zamanda botun içindeki desteği de sorabilirsiniz. Böylece güzel bir özelliği daha bulunuyor. Sizler de bu bot hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aklınıza takılan soruları da aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım hepsini. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup çanları açmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.